Yaşar Bey.
Oo, kıracak bu <laughs> şey. Oo maşallah. Nasıl alacağım bunu? Oo. <laughs>
Bu da yandan herhalde Yaşar.
Zannediyorum. Kafasını hissediyorum. Bu hayvan gibi yalnız. Ben sana söyleyeyim, en az dört beş kilo var.
E haydi bakalım.
Şişti zaten.
Kaldır.
Aa, hadi be oğlum. Oo, bu ne ya?
Oğlum akya olmasın.
Ah. Kolum ağrıdı. Ah. Ah oğlum. Ah. Bu nasıl bir mücadele ya?
Sabaha kadar bir tane balık mı tutacağız Yaşar Bey? Aha.
Aha gitti.
Hadi be, jig gitmiş olmasın.
Aha gitti.
Yırtıldı. Çok ku-